Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Hercai dizisinin yakışıklı oyuncusu Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Başarılı oyuncudan göz okşayan fotolarla kanalımda hoş bulduk. Seyircileri tarafından izlenilen ve takip edilen oyuncunu buyurup sizler de seyredebilirsiniz. Bizden bu kadar. Her yeni gün birbirinden farklı güzel videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.